Ben bugün cephe sefalometrik röntgen analizinden bahsedeceğim. Ee, öncelikli olarak posterior değil, daha çok frontogram biliyor. Frontal sefalogram daha çok yüz asimetrisi gibi transversal yönde anomali olduğu zaman çekilmekte. Ee, kullanılan noktalardan bahsedeceğim. İlk nokta Crista Galli'nin tepe noktası, bir numarayla gördüğünüz yer. İkinci nokta A N S anterior nasal spina, üç menton, dört ve beş üst ve alt orta keserlerin, kesicilerin orta noktası, altı frontozigomatik nokta, yedi zigon, sekiz insula media nasalis'in en dış noktası, dokuz maxillare noktası, on alt molar nokta, on bir mandibulare noktası. Doğrular, apsis yatay referans doğrusu bu doğru. Frontozigomatik noktaların belirlediği bir doğru. altı numaralı bir önceki slaytta gördüğümüz noktaydı. Ordinat Crista Galli'nin tepesinden yatay referans doğrusuna indirilen dikme. E, maksilomandibüler doğru, ma maxillare ve mandibulare noktalarını birleştiren doğru. Frontozigomatik mandibulare doğrusu. E, bir de oklüzyon doğrusu var. Oklüzyon doğrusu sağ ve sol alt birinci molar dişlerin vestibüler tüberkül yüksekliğini yazılıyor. Posterior sefalometrik analizde kullanılan ölçümlerden bahsedeceğim. İlk ölçüm e, yüz genişliği. Burada referans sağ ve sol zigonlar arası uzaklık. İkinci ölçüm burun genişliği, sağ ve sol insula nasalis'in en dış noktaları arası uzaklık. Üçüncü ölçüm üst çene genişliği, maksiller noktaları arası. Dördüncü ölçüm alt çene genişliği, mandibulare noktaları arasındaki uzaklıktan oluşuyor. Altıncı ölçüm uzaklığı sağ ve sol olmak üzere iki veriş. Mandibüler uzaklığı. Ortalama değerlerin kullanıldığı bir tablo var.
Bağlantı,
Tedavi edeceğimiz hastanın bulguları normalde efendim hocam.
<clears throat> bağlantıda bir sorun var. Bir önceki slaytı anlamadık. Orayı tekrar geçebilir misin? Yani çok gitti bağlantı da o yüzden arada hafif şey yapıyor.
Şu an tamamen dondu.
Ölçümleri mi diyorsunuz?
Evet, bir önceki slayta tekrar dönebilir miyiz?
Peki.
İstersen kamerayı kapat, kamerayı, kamerayı, kamerayı kapatabilirsin senin kameranı.
Ölçümler slaytındayım da şu an o
Çünkü bağlantı arada gidip geliyor o yüzden.
anladım nasıl şu an sunumda olduğum için.
Hı hı.
Hmm. Şu anda nasıl hocam?
Tamam.
Devam edeyim mi?
Evet, lütfen.
Tamam, ölçümlerden tekrar bahsedeceğim. Ee, birinci ölçüm yüz genişliği, sağ ve sol zigomlar arası uzaklık. İkinci ölçüm burun genişliği, sağ sol insula nasalis'in en dış noktaları arası uzaklık. Ee, üçüncü ölçüm üst çene genişliği, maksiller noktaları arası uzaklık referans alınıyor. Dördüncü ölçümde de alt çene genişliği, mandibular noktaları arasındaki uzaklık referans alınıyor. Ee, beşinci ölçümde bu iki maddenin birbirine oranından bulunuyor. Altıncı ölçüm maksillare noktasının frontozigomatik mandibular doğrusuna uzaklığı sağ ve sol olmak üzere iki veri şeklinde hesaplanıyor. Yedinci ölçüm alt molar noktanın maksilomandibüler doğrusuna uzaklığı, yine bu da altıncı ölçüm gibi iki madde şeklinde hesaplanıyor. E, normlardan oluşan bir ortalama değer tablomuz var. Burada e, ortalama değerlerin kullanılmasının amacı tedavi edeceğimiz hastanın bulgularını normal değerlerle karşılaştırıp anomaliyi tespit etmek, aynı zamanda çocukların transversal yönde büyüdüklerini gözlemlemek. E, bu doğruda oklüzyon doğrusu eğimi şeklinde bir ölçüm var. Ancak e, eğim deyince bu açı şeklinde algılansa da aslında milimetrik bir ölçüm. Oklüzyon düzlemi üzerindeki sağ ve sol molar noktaların yatay referans doğrusunda olan uzaklıkları arasındaki fark oklüzyon doğrusu eğimini vermekte. Ee, bir vakayı anlatacağım burada. Ee, gördüğünüz gibi sol molar bölgede yan çapraz kapanışı var. Aynı zamanda e, üst ve alt orta kesicilerin orta hattı sola kaymış şekilde. Yine A N S ve menton noktalarına baktığımızda da onlar da orta hattın sonunda kalıyor. E, bu da bize anomalinin sadece dişsel değil aynı zamanda iskeletsel bir komponentin olduğunu da söylüyor. Hastanın verilerine bakacak olursak A N S'nin e, uzaklığı iki buçuk iken sola doğru deviyasyonu, mentonun uzaklığı altı buçuk. Yani alt çenede e, daha fazla bir sola kayma var. Peki bu alt çenenin materyal fazlalığından mı yoksa üst çenenin materyal eksikliğinden mi kaynaklanıyor? Bunu da yine üst çene genişliği ve alt çene genişliği tablo verilerinden e, görebiliyoruz. Alt çene genişliği hastanın normal değerler arasındayken üst çene genişliği e, az çıkmış. Yine beşinci oranda da üst çene genişliğinin alt çene genişliği oranını e, normal değerlerden az bulunmuş. Yani hastada üst çenesi, üst çene darlığı var. E, bir başka konu baş ve yüz indisleri. İndis, baş veya yüzün geniş, orta veya dar olduğunu belirlemek için yapılan bir ölçüm. E, baş indisinde başın azami genişliğinin başın azami uzunluğuna oranı şeklinde yüzle çarparak buluyoruz. E, yetmiş altı ve altı dar ve uzun, yetmiş altı seksen bir arası orta, seksen bir ve üzeri geniş ve kısa yüz olarak isimlendiriliyor. Başın azami genişliği cephe ve cephe sefalogramında yatay referans doğrusuna paralel olarak ölçülen ve birbirinden en uzak ve en dışta bulunan kafatası kemik noktaları arasındaki uzaklık olarak ölçülürken başın azami uzunluğunda profil sefalogramında front düzlemine paralel olarak ölçülen ve kafatasının en ön ve en arkada bulunan kemik noktaları arasındaki uzaklıklar referans alınıyor. Bir diğer indis yüz indisi. Burada uzunluk genişliği oranlanıp yüzle çarpılıyor. doksan yedi ve altındaki veriler geniş yüz, doksan yedi ve yüz dört aralığı orta geniş yüz, yüz dört ve üzeri ise dar yüz şeklinde isimlendiriliyor. Yüzün azami uzunluğunda nazyon ve gnatyon noktaları arası, yüzün azami genişliğinde de sağ ve sol zigon noktaları arası uzaklık referans alınarak ölçümler yapılıyor. Bölümün sonunda e, yazar bir iki uyarıda bulunmuş. İlk uyarı norm değerleri bir yol gösterici olarak kabul etme, edilmekte. Fakat tedavi plan ve hedefimizi her hastanın optimal yapısını düşünerek gerçekçi bir şekilde yapmamız gerekiyor. Yani hastalar birebir genetik olarak aynı özelliklere sahip olsa da tek yumurta ikizlerinde olduğu gibi çevresel faktörler, e, ağız alışkanlıkları büyümelerini değiştirdiğinden bahsetmiş. İkinci uyarı ise e, meşhur deyiş insan beşer daimi, daima şaşar ile ilgili. Sefalometrik çizim ve ölçümler esnasında da bir takım hatalar yapılıyor. Bu hatalara metot hatası deniyor. Peki e, bizim araştırma sonunda bulduğumuz değişiklikler, yani transversal yön değişiklikleri gerçekten büyüme ve gelişimle mi olmuş yoksa yapılan metot hatası e, sonucu mu oluşmuş? Bunu da e, Dahlberg bir e, Dahlberg formülüyle belirliyor, belirliyoruz. E, bu formülde rastgele seçilmiş en az yirmi sefalometrik film kullanılıyor ve en, en az bir hafta sonra e, ikinci çizim gerçekleştiriliyor. Birinci ve ikinci ölçüm arasındaki fark kullanılarak yapılan bir formül. E, tabii bu metot hatasını da en aza indirmek için analizler aynı araştırmacı tarafından yapılması gerektiği bahsedilmiş. Bu şekilde teşekkürler.
Ağzına sağlık. Teşekkür ederiz Esra. Yani gayet açıklayıcı, güzel bir sunum yaptın. Ee, son e, hesaplamayı nasıl yaparız bilmiyorum ama e, sonuçta e, yani bu kısmı da bu şekilde bitirmiş olduk. E, sorusu olan, anlaşılmayan bir yer var mı?